Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir limonata tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Artık arkadaşlar marketlerden limonata almaya son. Ev yapımı çok sağlıklı bir limonata tarifi vereceğim. Şimdi özellikle iftar sofralarında zaten çok aranan bir içecek. İlk önce arkadaşlar 2 tane limonum var, 3 tane de portakalım var. Limonu rendelemekle başlıyorum. Sadece sarı olan kabuğunu rendeliyorum. Beyaz kısmına getirmiyorum çünkü acı oluyor. 2 tane limonumu rendeledim. Ve 1 su bardağı şeker ilave ettim. Ve iyice karıştırdım. Ve limonları sıkıyorum arkadaşlar. Ve sıktığım limon suyunu da rendelediğim kabukların üzerine döktüm. Daha sonra portakallarımın da suyunu sıktım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar portakal suyunu da yaptığım karışımın içine döktüm. Ve iyice karıştırdım. 1 saat kadar beklettim. Daha sonra bir miktar su ilave ettim içine. Süzgeçten geçirdim. Bu sırada suyunu da ilave ediyorum arkadaşlar. Toplamda 1,5 kilo su ilave ettim içine. Ve limonatamı sürahime alıyorum. Siz kendi isteğinize bağlı arkadaşlar. Çok ekşi istiyorsanız suyunu daha da az koyabilirsiniz. Şekerini azaltabilirsiniz. Şimdi bardaklarıma döküyorum. Gerçekten ev yapımı çok sağlıklı bir limonata tarifi verdim. Ve özellikle şimdi yazın yapabileceğimiz, buzdolabına koyup soğuk soğuk içebileceğimiz bir limonata tarifi. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.